Batı halklarına bak gerçekten herkese tokat gibi cevap veriyorlar. Yani acayip güzel eylemler yapılıyor, protestolar yapılıyor. Tokatlıyorlar resmen. Öylesi eylemler Türkiye'de de yok, Arap ülkelerinde de yok. Hele Amerika, Amerika'daki insanlar tokatlıyor yani şu an.
Zalim İsrail yönetiminin Batı devletlerinden aldığı destekle sürdürdüğü Gazze'deki katliamların, Kudüs'teki mütecaviz eylemlerinin önüne geçeceğimiz günlerde endişe etmeyin, Allah'ın izniyle yakındır. Önüne geçeceğimiz günlerde endişe etmeyin, Allah'ın izniyle yakındır.
Güneş batıdan doğuyor. Bunu başkaları söyleseydi belki inanmazdım. Bu kadar Müslüman devlet var. Nasıl batıdan doğar diye. Şu Filistin ve Gazze olayı hepimize o kadar şey öğretti ki her şeyden önce Batı hükümetleri değil de onların halkları ve Amerikan halkının farklı olabileceklerini, Allah'ın yardımıyla hepsinin bir bilince varacaklarını da görmüş olduk. Maalesef ki bizim basınımız bu işi sadece lafla geçiştiriyor. Amerika'da, Kanada'da, İsviçre'de, İsveç'te, İrlanda'da, İspanya'da, kısaca bütün Avrupa devletlerinde, Amerika'da ki en önemli yer orası, böyle bir sokak yürüyüşleriyle bu olaya tepki vermeleri gerçekten hayret verici bir durum. Bu kadarını İsrail bile tahmin etmemişti. Açıkçası biz bile bu kadarını beklemedik. Bunlar Hristiyan. Niye -7 derecede sokağa çıkıp bir Müslümanın hakkını savunsun? Öyle ya, siz Arap devletlerinde sokakları kitlercesine bir kalabalık, bir tepki gördünüz mü? Bu konuda bir yürekli davranan Yemen halkı oldu. Son yürüyüşünü biliyorsunuz. Milyonlar akın etti. Fakat İsrail'e geri adım attırabilecek başta Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi devasa güce sahip ülkelerinde hiçbir sokak yürüyüşü gördünüz mü? Göremezsiniz. İşte size önceki videolarımda anlattığımla birebir uyuştu ve taşlar yerine oturdu değil mi? Sizlere tarihsel gerçek üzerinden ne demiştim? Bunların hepsi birbiriyle özbeöz kardeştirler. Zaten bunun için kürenin üstüne el basarak dünyayı birlikte yönettiklerini ilan ettiler. Başka söze gerek yok. Aslında bu fotoğraf her şeyi anlatıyor. Ama anlamak istemeyip, işi sulandırıp Arap coğrafyasını çok masummuş gibi gösterip Türkiye'ye yüklenmeye kalkanlar var. Türkiye en bitik zamanında bile Filistin'in yanındaydı. Oraya hiçbir zaman desteğini ve yardımını kesmedi. Hatta bunu tamamen bir devlet politikası haline dönüştürdü. Yani nedir devlet politikası? Hangi lider gelirse gelsin Filistin'in yanında yer almak zorunda. Kamuoyunda niye yardım ediyorsun, etmeyin diyenlerin bile olması hiç mi hiç önemli değil.
Türkiye'nin devlet politikası Filistin'in yanında olmaktır. Hepsi bu kadar. İşte Cumhurbaşkanımızın son açıklaması artık kartları açık açık oynamaya başladığımızı gösteriyor. Ne dediğimiz daha iyi anlaşılsın diye çok dikkatli bir şekilde kelimeleri dinleyelim.
Siyasi, askeri ve ekonomik olarak güçlendikçe umutlarını bize bağlamış olan dost ve kardeşlerimizin özgüvenleri de arttı. Artık hem İslam aleminde hem Türk dünyasında geçmişe göre çok daha farklı, çok daha olumlu, çok daha cesur bir hava vardır. Karabağ'ın işgalden kurtuluşu bu havayı daha da güçlendirmiştir. Zalim İsrail yönetiminin Batı devletlerinden aldığı destekle sürdürdüğü Gazze'deki katliamların, Kudüs'teki mütecaviz eylemlerinin önüne geçeceğimiz günlerde endişe etmeyin, Allah'ın izniyle yakındır.
Bakın, Cumhurbaşkanımız artık açık açık itiraf etme konumuna kadar geldi. Zaten şöyle de diyebiliriz. Türk Silahlı Kuvvetleri bu kadar güçlü. Türk savunma sanayi kendi kendine yetebilen hale geldi. Hatta kardeş devletlere silah, mühimmat ihracatı yapacak ve onların ordularında donatacak duruma geldi. Suriye'nin içinde Milli İstihbarat Teşkilatı tamamen yapılanmış vaziyette ve istediği yerde nokta atışı yapabiliyor. Şimdi burada soruyu ben sorayım. Afrika'dan kendi sınırlarının ötesine, Yunanistan'dan Balkanlara varıncaya kadar bu kadar büyük bir etki alanına sahip olduğumuz gerçeği ortada dururken sizce Filistin'in içinde, Gazze'nin içinde Türk'ün eli yok mudur? Soruyu bu şekilde sorup bitirmiş olayım. Daha derinine girmek istemiyorum. Zaten Cumhurbaşkanımız gerekeni söyledi. Batı halkları da sokaklara dökülmüşken, dünyada bu kadar büyük bir tepki oluşmuşken, bir önceki videomda da dediğim gibi bu olay adeta küresel bir uyanışa dönüşmüşken, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu şekilde açık açık konuşması gayet normal değil mi? Videomun başında dedim ya, güneş batıdan doğmaya başladı diye. Şimdi sizlere çok özel bir video izleteceğim. Belki de hiçbir yerde izlememişsinizdir. Çünkü malum basın bunların hiçbirini yayınlamıyor. Varsa yoksa İYİ Parti, CHP, siyaset ve seçim. Küresel uyanış hiçbir şekilde anlatılmaz. Şu Amerikalı bayanın cümlelerini dikkatlice dinlemenizi, altyazıyı çok dikkatli okumanızı rica ediyorum.
Across ayah verse that struck me as pretty hardcore. And I want to read it to you, and I want to tell you my reaction. Surah 4, verse 56. Those who are ungrateful for our signs, we will scorch them in a fire. As often as their skins are wholly burned, we will substitute with other skins so that they will experience the punishment. Truly God has been almighty, wise. All right, so if you would have asked me 6 months ago to read this verse and comment on it, I would have said something really different. I would have said, that seems pretty harsh. And I don't know about a God who can do that to Humans. But then I saw what's happening to the Palestinians, the horror being inflicted upon them and by my own government, who are paying for the bombs, supplying the bombs in the billions of dollars. And I realized that this punishment is okay by me. 6 months ago, I would have told you, even though I'm 53 years old, I would have said, I truly believe that every person is a good person, deep down. And all people deserve forgiveness for past actions. But at this point, no, no. I understand this verse now. And I'm sorry for what my government is doing to the people of Palestine.
Evet, duydunuz. Bu hanımefendi sadece bir tanesi. Gazze meselesinden sonra bu şekilde İslamiyet'e geçen oluk oluk Batı ve Amerikan insanı mevcut. Yani aslında oyun kurduklarını zannederken Yüce Yaradan tarafından oyuna geldiklerinin en güzel resmi bu tablodur. Cümleleri duydunuz. Bana bu ayeti daha önce okumuş olsalardı, Yaradan kuluna öldükten sonra böyle bir eziyette bulunur mu derdim diyor. Fakat İsrail'in bugün yaptıklarını gördükten sonra ayetin ne kadar da haklı olduğunu ve yerinde olduğunu anladım diyor. Bunun anlamı iman edeceğim demektir. İşte Allah kurulan oyunları böyle bozar. Bu konuda en güzel konuşan Sayın Fulya Öztürk oldu. Açık açık bu uyanışı televizyon ekranlarında haykırmış oldu.
53 153.
Hocam bu arada biliyorsunuz Beyaz, geleceğim o konuya ama hatırlatayım yine de Beyaz Saray çalışanları bile kazan kaldırdı.
Evet, 153 ülke. Evet.
Yani Beyaz Saray'ın önünde mum ışığında nöbet tuttu bir grup Beyaz
Ben bir yorum yapabilir miyim bunun için?
Aynen.
Saray çalışanı. Valla ben
Çağdaş'a
Ben bir yorum
size bir şey
bir şey sorabilir miyim?
yapabilir miyim?
soracaksınız hocam. Batı halklarına bak gerçekten herkese tokat gibi cevap veriyorlar.
Evet.
Yani acayip güzel eylemler yapılıyor, protestolar yapılıyor, tokatlıyorlar resmen. Öylesi eylemler Türkiye'de de yok, Arap ülkelerinde de yok.
Bravo.
Acayip önemli eylem.
Bravo.
Bu olayda da yine siz dediniz ya basın kuruluşları, işte örgütler, ayağa halkları,
Ben işte halkları, pardon, özür. Özür.
otoriterleri değil hocam.
Rejimleri değil, siyasi kadroları değil.
Aynen, siyasileri değil, halkları.
Halk, taban ders veriyor.
Hele Amerika'daki insanlar tokatlıyor yani şu an.
Veya
Herkese yani.
Yok, takdir ediyorum, ben samimi söylüyorum.
Bak 7 Ekim'den bu yana hiç eylemler durmadı, protestolar durmadı orada.
Allah'tan ki o kamuoyu harekete geçti. Yani o büyük vicdan harekete geçti.
Evet.
Şimdi bir de şu genç kızı dinleyelim.
We call on you to join us. Join us as we fight our oppressors. Join us as we call for an end to the genocide and an end to the occupation of Palestine from the river to the sea. We are here in Chicago shutting down a holiday sing-along because there could be no joy when there's a genocide going on in Palestine, in Gaza.
Gördüğünüz gibi Yer ABD'nin Chicago eyaleti. Yine bir yürüyüş düzenleyerek genç kız biz bu yıl başında neyin eğlencesini kutlayacağız? Orada insanların hayatı ellerinden alınırken eğlence mi yapabiliriz? Bu eğlencelerin hepsi iptal edilsin, kutlama yapılmasın diye kendi devletlerine çağrıda bulunuyor. Ne diyelim? Sizce de gerçekten güneş batıdan mı doğacak? Bu uyanışın sonunda neler olacak? Fikirlerinizi yorum yerinde belirtmeyi unutmayın lütfen. Her zaman söylediğimiz gibi Yüce Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Zalim İsrail yönetiminin Batı devletlerinden aldığı destekle sürdürdüğü Gazze'deki katliamların, Kudüs'teki mütecaviz eylemlerinin önüne geçeceğimiz günlerde endişe etmeyin, Allah'ın izniyle yakındır. Önüne geçeceğimiz günlerde endişe etmeyin, Allah'ın izniyle yakındır.